Arkadaşlar yine bir Ahtapot Adası videosuyla karşınızdayım.
Ne be?
Hiç iyi değilim Adem bugün maalesef şu Ahmet Avalığa gitti arkadaşlar, benim evimi suyla doldurmuş kendi videosunda.
Ya benim evimde suyla doldurmuş var ya, öldüreceğim bak şurada, görüyor musun?
Bak bak bak, tipe bak bak.
<laughs>
Oğlum sen var ya full huzursuzluk çıkartmak için gelmişsin bu adaya ya.
Ya he tamam tamam he.
Ulan bekle sen bekle. Bunun intikamını alacağım ben. Bunun intikamı ağır olacak. Merak etme sen.
Ya ne olmuş ya evini suyla doldurursam ne olacak yani? O kadar
Tamam, ben de senin
Emirhan.
büyütülecek bir şey değil bu.
evini yakında patlattığımda aynısını diyeceğim. Ne olmuş ya diyeceğim böyle.
Oho.
Neyse arkadaşlar.
Bak Emirhan.
Bekle oğlum bekle sen.
Şura.
Ben bunu biraz trollemiştim ama akıllanmadı galiba.
Yok yok, bu akıllanmaz. Ben bunun aklını başına getireceğim. Hiç merak etmesin o.
Lan Adem trolledi diye yaptım zaten.
Lan ben Adem'in trollünü benden niye çıkarıyorsun?
Emirhan'a niye yapıyorsun?
Ben günah keçisi miyim?
Allah Allah.
Ya olsun sana da.
Yok arkadaşlar, vallahi benim en üst kattan başlamam lazım. Evimin içine etmiş ya. Süngeri falan olan var mı bu arada?
Benim yok.
Nerede sünger var oğlum?
Bu arada arkadaşlar çok büyük bir sorunumuz var.
Süngeri bulan bize getirsin.
O da açlık sorunu. Yani hiçbir şekilde karnımızı doyuramıyoruz. Ve ben de son yemeğimi yiyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi.
Aa beyler, size yemek satabilirim ihtiyacınız varsa.
Senden yemek almam ben.
Yok sağ ol, ben senden gelen yemeği falan istemiyorum. Sen şimdi eşek eti falan
Emirhan.
Tükürüyorsun bana ya.
verirsin bize.
Tükürür tükürür. Iy.
Adem'in bana yaptığı troller karşısında susacak mısın gerçekten?
Susacağım tabii ki de. Hak ediyorsun oğlum, her şeyi hak ediyorsun ya.
Ya alt tarafı bir evini suyla doldurmuşum.
Neyse Ahmetciğim, neyse. Lafı çok dolandırma, yakında görüşeceğiz zaten. Beklemede kal diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Aynen aynen tamam öyle.
<laughs>
Emirhan bu çocuk ne boş yapıyor ya.
Boş abi ya, boş. Boşluk ya bu çocuk. Durduk yere iş çıkardı bize arkadaşlar, baksanıza. Ulan tamamdır. Üst katın tüm suları gitti, çok iyi.
Emirhan istersen yardım edebilirim sana.
Yok Ademciğim, sen de sonra yardımların bir tonunu hepsini karşılıklı yaptığın için ben almayacağım, ben almayayım, sağ olasın.
Öyle olsun, tamam tamam.
Sağ olasın da arkadaşlar, bir kat gitti neredeyse. Şimdi bize bir kürek daha lazım. Ondan sonra diğer katı yapacağız.
He.
Adem bu özentilik ne?
Ne özentisi.
Benim arkamdaki bahçeyi gördün tabii, hemen sen de yapmaya başladın.
Ya bir git.
Değil mi?
<laughs>
Ya oğlum inanamıyorum Ahmet sana ya. Bak ben bir başkan seçileyim, dua et başkan seçilmeyeyim var ya, İçinden geçeceğim senin yani.
Emirhan.
Ya sana oy veren kim ya?
İnşallah başkan sen olsun. Oyum sana.
Haha, oyun bana, tamam.
Adem bu kadar özgüvensiz olacağın hiç aklıma gelmezdi ya.
Ya özgüvensizlik ne alakası var özgüvensizlikle ya?
Kendini bile seçmiyorsun da.
Neyse neyse arkadaşlar, biz bir yeterince uzağa gidelim. Tamam, şu anda Adem ve Ahmet beni duymuyordur yüksek ihtimalle. Arkadaşlar bu videoda Ahmet'ten öyle bir intikam alacağım ki bunu yaptığına bin pişman edeceğim onu. Bilerek uzaklaştım beni duymasın diye. Bitti yani, bunun işi bitti bu çocuğun. Yaptıklarının bedelini misliyle ödeyecek bu videoda. Bitti arkadaşlar, yani her şey bitti onun için. Kimse de kusura bakmasın, yaptıklarının bedelini fazlasıyla ödeyecek. Abi hiç yemek falan da yok ki, vallahi açlıktan gebereceğiz ya. Neyse ki 6 tane tavuğumuz var. Şimdi onları pişirip yeriz.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Aha tavuk. Tavuk. Gel buraya tavuk. Al bakayım şunu tavuk. Şunu da al tavuk. Oo, burada bayağı bir tavuk var arkadaşlar. Şunları hemen bir öldürelim bakalım. Tamam. 10 tane tavuk etimiz oldu. Bence yeterlidir diye düşünüyorum şu anlık. Biz bir şu evimizi güzelce Bir kurutalım, suyunu falan çıkartalım.
Al ya, yemek sana feda olsun. Yemek sana feda olsun.
Yok, yetmiyor bu.
Ya sus ya sus.
Yetmiyor, biraz daha ver.
Git Adem ya sen de.
Biraz daha, 1,5 canım var.
Yemek ver yemek. Vermiyorum. Vermeyeceğim.
Baba oradan kavga sesleri geliyor ya. Tamam, en son buraları kırıyorduk. Güzelim evimizi daha taşınmadan mahvettiler ya. Şimdi arkadaşlar suyun şöyle kök taraflarına koymamız lazım. Suyu adam nasıl bir yere koyduysa yarım basamakların içine koymuş. Bir dakika, bu yarım basamakları kırmam lazım ya. Of.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi?